<laughs> Sağ taraftayım. Teşekkür ederim. İyi günler. Vay vay vay.
Nereye geldin oğlum?
Gel gel. <laughs> Gel git, Sarıgerme yoluna çıkacağız sağdan.
Çektin değil mi sen inişleri?
Efendim?
İnişi çektin mi?
Sanırım kayıt akıyor olması lazım.
İnşallah.
<laughs>
Ben de tepe.
Süperdi ya. Yeni bir rota daha öğrenmiş olduk işte.
Sağ taraf nereye gidiyorsun?
Onu da başka zaman öğrenirsin. Kolay gelsin.
Burada bir var.
Ha?
Burası neresi ya?
Burası neresi? Burası sağ taraf Sarıgerme. Radar zaten önümüzde. Dolayısıyla şuradan bir yerden Sarıgerme yoluna bağlanıyordur.
Bu yol neymiş?
Evet.
Güneşe de baktığın zaman tamam işte batıya doğru. Tamam.
Batıya değil doğuya gidiyoruz.
Tamam, doğuya gidiyoruz. Doğu bizim evin olduğu yer. Güneş diyorum, batıya <laughs> doğru gidiyor diyorum.
Allah Allah, bunları hiç geçmemişiz. Nasıl nereymiş bu ya?
Evet evet. Bu içeride kalıyor demek ki. Normalde biz bu tarafa girmiyoruz ki hiç.
Burada bisiklete de binilir ha. Yani
Düz yol. Yol bisikleti mi?
düz yol ha.
Ha.
Hani kilometre yapmak için git gel burada.
Ha.
Sağa sola gidip kastırmaya gerek yok.
Anladım.
Bunun öbür ucu nereye çıkıyor acaba? Bir de ona bakalım.
Ona bir gün yapalım. Şuradan.
Yolu takip edelim değil mi?
Şuradan bağlanacaktır ya.
Burada da bir yol var.
Ya. Ya oradan da gidiliyordu illaki de.
Burada kocaman şey yapmış. Arttırdı.
Evet.
Şey yapmış. Rüzgar şeyleri de koymuş.
Aynen.
Bunun asfaltı da iyi. Bak çok fazla kötü değil.
Evet. Bak Sarıgerme yolu abi, görüyor musun?
Sağdan gitsek Sarıgerme'ye çıkacağız herhalde.
Tabii yani o yol zaten. Aa şöyle yapabiliriz. Yine sağdan gelip içeriden Fevziye'ye çıkabiliriz. Ne yapalım? Soldan mı sağdan mı gidelim? Ha?
Görürsen.
Evet.
Ha.
Sağdan gidelim ya. Fevziye'nin oradan çıkalım. Arkadan. Dalaman çayından. Okey.
Yol gerçi dar biraz ama.
Yok yok, çok fazla gitmeyeceğiz zaten. Şu vadi var ya, oradan gireceğiz. Ha, geldik işte Sarıgerme yoluna.
Neymiş bu? Aşı Beach. Aşı Beach yazan yerden gidiyoruz.
Buradan daha kısaydı gerçi de. Olsa biz böyle biraz dolaşacağız.